Herkese merhabalar. Bir mutfağımızı daha tamamladık. Konum olarak Zeytinburnu Telsiz bölgesindeyiz. Canan Hanım'la Serhat Bey'in evindeyiz. Buraya ilk geldiğimde darmadağınık bir görüntü vardı. Mutfak gerçekten tadilata ihtiyacı vardı. Aslında mutfak pozisyonu olarak dört buçuk metre çok ciddi bir alanımız vardı ama dar bir mutfaktı. Yaptığımız çalışma içimizi ferahlatması gerekiyordu. Gerçekten burada finalde içimizi ferahlatan bir görüntüyle karşı karşıyayız. Burada muhteşem bir Berlin mutfağı yaptık. Şimdi size bu mutfağın detaylarından bahsedeceğim. Biz ne diyoruz? Mutfak yaptırmadan önce çok iyi bir ön araştırma yapmamız gerekiyor. Mesela şöyle size bir püf noktasından bahsedeceğim. Mutfağı yaptıracağınız firmayı bulmanız mı daha önemli, yoksa hayal ettiğiniz mutfağı mı yakalamanız daha önce önemli? Aslında ikisi arasında da bir uçurum olabilir mi? Bence olabilir. Neden olabilir? Çünkü istediğiniz mutfağı yaptırabileceğiniz ustanın takımı, kalibresi buna müsait mi? Evet, bu çok önemli bir şey. Bazen öyle resimler, öyle fotoğraflar yakalıyoruz ki ustaya sunduğun zaman bunu anlamıyor bile. Bunu zaten ustanın bakışlarından ve sizi dinleyişinden anlayabilirsiniz. O yüzden e, aslında ustanın kalibresine göre istediğiniz iş ortaya çıkar. Biz de ne diyoruz? Bunun için e, çok çalışıyoruz, videolar çekiyoruz. Yaptığımız işleri göstermeye çalışıyoruz ki bizden istediğiniz şeyi biz yapabilir miyiz? Bunu size e, yaptığımız mutfaklarla ispatlayıp bir sunum videoları çekiyoruz. İşte burada da aslında e, Canan Hanım çok iyi bir ön çalışma yaptı. E, İzmir'de öğretmendi, tayini çıktı İstanbul'a geldiğinde. İstediği, hayal ettiği mutfağı Beşiktaş mutfağın yapabileceğini ne inandı ve bizle iletişime geçti.
Evet, dar uzun bir koridor. Mutfağın tek yüzeyi aslında bizim çalışmamız için çok ideal bir pozisyonda. dört buçuk beş metre bir mutfak alanı var burada. Yalnız şu pozisyonumuz evet dar. Yani altmış, yüz yirmi, otuz daha ekleyelim. yüz elli santimlik bir alan var. Uzun bir koridorumuz var. Evet, burada işte renk seçeneği parke ve mutfağın kapak modeliyle birlikte tezgah, aydınlatma, bu işin tamamına baktığın zaman evet bu dar ve uzun koridordaki mutfakta muhteşem en yüksek görüntüyü aldık. Kapıdan girdiğimiz zaman buzdolabımızı yerleştirmemiz gerekiyordu. Burada dediğim gibi dar alandan dolayı buzdolabı ilk girişi alamadık ve burada fırın grubunu ve küçük burada e, bunun da sebebi şu, buzdolabını buradan soktuğumuz zaman ki manevra kabiliyeti için bir yirmi beş santimlik bir tane daha dolap yaptık buraya. Bu da gerçekten bu boy dolapların e, bizim çok yükümüzü aldığını söyleyebilirim. Hemen fırın grubundan sonra tabii ki buzdolabı grubumuzu oturtturduk. Ahşap detayı kullandığımız bu mutfakta gri renkle üst grup ve alt grup olarak rengi takip ettik. Hemen akabinde ne diyoruz? Sihirli ölçülerimize geleceğiz. Sihirli ölçülerimiz alt gruplarda on beş santim baza yüksekliği ile birlikte başlıyor. Ne dedik? on beş santim neden baza yüksekliği? Çünkü ankastre bulaşık kapağı açıldığı zaman arkadaki bazaya çarpmaması gerekiyor. Ve çarpmaması için de buradaki baza yüksekliği on beş santim olması gerekiyor. Ve baza daha geride çalışması gerekiyor. Bu çok teknik bir ölçü. Herkesin bilebileceği bir ölçü. Hemen akabinde ne dedik? Sihirli ölçülerimizde ne var? Alt grupta on beş santim baza yüksekliği, kare ve dikdörtgen detaylar. Evet, düz kapaktaki kare görüntümüzü nasıl alıyoruz? E G altındaki altmışlık dolabı yaptığımız zaman burada altmışa yetmiş iki muhteşem bir o sihirli ölçüyü alabiliyoruz. Hemen takibinde de evet çekmece kullanabilirdik ama neden kullanmadık? Çünkü altmışta çekmece detayında sihirli ölçüyü yakalayamıyoruz. Nerede yakalıyoruz? Tabii ki doksan, seksen beş, yetmiş beş, yani altmışın üzerine çıktığımız her ölçüde çekmecede dikdörtgen yatayı yakalayabiliyoruz ve burada göründüğü gibi.
Hem çekmece kullanımımız daha fonksiyonel bir hale gelecek ve üst gruba çıktığımız zaman da doksanlık bu gördüğümüz ankastre grubunu da doksanlık yukarıya çıkartıp buradaki ferah bir alanı hem estetik bir hale getiriyoruz hem de daha ferah, kullanışlı bir hale gelmiş oluyor. Armatürlerde, tezgahlarda yelpazeler çok geniş. Ee, ankastre ürünlerinde de yelpazeler çok geniş. Şimdi şöyle baktığımız zaman evye seçeneklerine burada e, Serhat Bey Teka'nın evyesini aldı. Teka'nın evet iyi bir evyesi. altmışlık kabına göre uyan bir evye. Ee, çok dayanıklı, saç kalınlığı ideal ve bataryası da beraber satılıyordu sanırım. Şu anda tam bilmiyorum ama bataryamız da bu körüklüğü biliyoruz. Buradan çıkıyor. Böyle işte yıkıyoruz vesaire. Dediğim gibi bunlarda yelpaze çok geniş. Kampanyalı ürünlere de gidebilirsiniz. İyi araştırdıktan sonra. Evet. Bir çalışmamızı daha tamamladık. Burada lake çalışması yaptık. J kulp detayı ile birlikte mutfağı en yüksek pozisyona soktuk. Bir mutfağımızı daha tabii ki tamamlamış olduk. Ee, Canan Hanım'la Serhat Bey'e teşekkür ediyorum. Zevkle çalıştığımız bir mutfak oldu. Her türlü videolarımız için YouTube kanalından, her türlü fotoğraflarımız için Instagram adresinden ve her türlü makalelerimizi okumanız için beşiktaş mutfak nokta com'u ziyaret edebilirsiniz.